Hayır.
Kucağın aşağıya gelmez o derin derin.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ya ne derin ya.
Arkadaşlar bugün neredesiniz diye sorarsanız bugün burası arkadaşlar çeltik tarlaları, pirinç, pirinç derler bunlar arkadaşlar.
Merhaba canlarım. Merhaba. Şunda pirinç hali.
Evet, bunlar hep pirinç tarlasıdır.
Suyun içinde bunlar hep.
He suda büyüyor kızım ha şu suyuna büyüyorlar.
Pirinç suyun içinde yetişiyor zaten.
Mılak böyle mısıklı mı neydi mılak mı mısık gibi kokuyor bak pirinç.
Evet, aynen.
Pirinçler daha bak. Hep suda duruyor Elif böyle bak.
Suyun içinde olur kızım.
Anne kız bunu nasıl topluyorlar?
Ay.
Ne oldu? Neden korkuyorsunuz?
Çeltik derler herhalde.
Ne bileyim anne kız dedi ya. Baba kız.
Şunda pirinç hep kızım.
Ana Kurbağa.
Buradan gitme dolun.
Bırak var.
Kurbaç.
Böyle suda yaşıyor kızım bu işte.
Kurbağa bu kurbağa.
Bu böyle suda büyüyor pirinç.
Bak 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 abla. Heh, o ne?
Pirinç tarlası yavrum.
Bastığın yerden böcek çıkıyor.
Arkadaşlar bunlar pirinç bir adıyla çeltik derler.
Ha, pirinç pirinç.
Yemyeşil
Önceden orana
Bizim buralarda çeltik tarlaları çoktur.
ama. Şu an var ya.
Önceden orana biçiyorlardı öyle Ali yalan bilmezsen.
Gülcan gittiğin yerde var ya şey sivrisinek kaynıyoruz.
Evet.
Hep bura bu şey tarlası. Şöyle arkadaşlara gösterdin mi?
Kaynıyor kaynamasına da yeniyor.
Gösterdim Hatice Hanım.
Karşıda böyle hep pirinç tarlası.
Baba kurbağa suyun içinde nasıl duruyor? Bak bak. Bak suyun içinde yetişiyor.
Burada arkadaşlar Kızılırmak'tan
Sudan suluyorlar biliyor musun?
gelen kanaldan böyle.
Elif yanaşma. Derindir götürüyor.
Burada şu an balık da vardır.
İyi akıyor ama biliyor musun?
Evet.
Derindir ha bura baba.
Tabii ki derim.
Gerçekten de.
Aha bak dedi.
Diyorum sana kızım diye. Niye korkuyor
Kurban. Ali lan.
Söyle.
Bayağı da diyorum ta nerelerde bayağı da var pirinç.
Ne güzel yemyeşil mis gibi değil mi?
He he.
Evet.
Güzel hani.
Baba.
Dedik şöyle evden bir dışarı çıkalım.
Ana kız sen nasıl köylüsün kız?
Şöyle yemin ediyorum bana ama elbise giyitmişler.
İşte korkuluk.
Baba. Korkuluk. Neden suyun yüzünde kalıyor?
Ağaç Uygunluk mu o da?
Ne?
Ağaç neden suyun yüzünde kalıyor? Taş gömülüyor.
Evet, güzel bir soru. Ağaç her zaman kaldı kuvveti var.
Suyu çünkü kaldırma kuvveti var. O da Taş gömülüyor.
Bak.
Değil mi?
e.
Burada sıcak.
Deneyelim mi abla sen batacaksın batmayacaksın mı?
Yok kızım yok akıllı olun dur.
Ben batarım.
Orası öyle yapma.
Deneyeyim mi? Yapma Gülcan dur ya. Şaka şaka. Hadi gidelim baba.
Hadi gidelim.
Şakası mı olur? Baba arkanda da. Baba baksana bir sürü böcek böcek var burada. Kurbağa var.
Şey kızım.
Var he.
Bırak mırak var.
Kurcan öyle olduğuna bakma bura derin yavrum.
Hepsi var.
Çok derin.
Anne yok ya.
O kadar da derin değil Hatice korkma.
Vallahi.
Yüzülür kız. Altı gözüküyor.
Yok kızım yüzmeyi bilmiyor. Gel ben gidiyorum.
Ben biliyorum sen.
Sıcak olmaz.
Aşkım. Babam bugün bir.
Ali diyor.
Anne yok eşek ısırır mı?
Anam anladım.
Vallahi eşek deyince baktı. Kızım. Eşek gözlü seni. Ay şunların gözlerinin güzelliğine bak. Nereye gidiyorsun kız eşek?
Resim al, resim al, resim resim.
Ana korka.
Ana kaçtı buradan sevdi.
Eşek.
Arkadaşlar yine köyümüze geldik. Gel.
Babam hanım köylü oldu arkadaşlar. Hanım köylü.
Vallahi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi babam evin kapısını açacak. Bu gece burada bu- kalacağız. Eşyalarımızı da yerleştireceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar bol bol kavunumuz var. Bol bol.
Meyvemiz de var.
Evet.
Ben önce neler alayım?
Kavunları al. Bence kavunlar dur.
Alalım da alalım. Sıcak mı?
Anahtar açmıyor.
Nasıl açmıyor ya?
Açarsın açarsın.
Ne yapıyorsun?
Aç hadi aç.
Açarız açarız. Ay.
Allah açmıyor.
Baba hadi kavun düşecek.
Koy şuraya.
Anahtar açmıyor mu?
Ee.
Nasıl açmıyor ya?
Niye, niye ya?
Ver.
Dışarıda mı kaldık?
Ee, dışarıda.
Dur can. Harbiden açmıyor mu abla?
Dur kızım dur sen kıram.
Dur bakalım.
Gel. Yanlış anahtarı mı aldık?
Yo. Şu gözlüğümü ver bakayım.
Ay. Ayakkabılar bırak olsun hele.
Takım sandığımı alayım iki dakika.
İyi
Allah'tan takım sandığını almışız.
Bilgisayara dikkat et. Kapı arkadaşlar açılmıyor.
Aslında şuradan
Bilgisayara dikkat et. İlk sürprizimiz bizim bu oldu.
şuradan koymak daha kolay. Anne şuradan ya kim alırsan.
Elimizin altına uyan uyan.
Açtım vallahi.
Aç bakayım.
Açtıysan problem yok.
Açtı açtı. Göbeği mi bozuldu ki? Vallahi bilmiyorum hani.
Yo.
Göbeği bozulmuş olabilir.
Ben şurayı içeri alayım mı?
Al al. Arkadaşlar vallahi bakar mısınız yapılan e- işin kötüsü yok.
Şeyin üstüne
Dur.
Babam bizi eve almıyor. Babam bizi eve.
Tamam. Hemen içerileri güzelce
Size zahmet.
Bir şey yok şimdi daha.
bir halledin.
Bilgisayarını
Ver onu da ver.
Arkadaşlar bu köyü seviyorum ben ya annemgilin köyünü.
Serin değil mi böyle mis gibi?
Evet.
Burayı ya sinek bile yok bak görüyor musun burada? Kara sinek yok.
Ee, baba anam diyordu benim köyümde sinek yok diye. Sizin sinek köyde vıngıl vıngıl
Sizin orada çok yemiyor.
Allah Allah.
kaynıyor.
Sizin orada çok yemiyor.
Yediler beni sizin köyde.
Önce elektrikten baba Ramazan'da gerek.
Ben yalakçaylı değilim. Ben anamın köylüyüm.
Öyle mi kızım?
Evet. Annem şimdi yardım edemiyorum arkadaşlar. Valizlerimizi indireceğiz.
Şurada babaya telikler.
Nerede kilitleri açtın?
Dur. Bu dursun mu?
Suyunuzu açalım.
Kayna. Baba üşüyecek mi? Dursun kızım. Dur. Şu ne?
Üşümez.
Bilgisayar şeyi, abo bu kan elbise şeyine gelmiş, koçuna gelmiş kız biz.
Ben 3 par 4 parça falan aldım.
Vallahi bir sürü öteberiyle gelmiş kızım.
Arkadaşlar.
Vallahi şu senin mi?
Böylece.
İçinde.
Annemgil arkadaşlar e, hazırlık yapacak. Biz de babamla şimdi merkeze doğru gideceğiz. Uğurludağ merkeze gideceğiz arkadaşlar.
Büyük ufak tefek alacağımız.
Alacaklarımızı ver. Abla mutfağa baksana. Geç yağ var mı yağı?
Var.
Ya şu kadar şey de var dibinde.
Alalım ya.
Alalım.
Ya büyük vardı. Ben bakarım vardır ya bir tane daha var sen.
Ben şeyde buzdolabının kapağında gördüm.
O ufaktır. Yok yok o ufak o değil.
Tamam onun dışında var mı bilmiyorum.
Bir kiloluk yağ mı?
Ha?
Bir kiloluk mu?
Bir kilo okey. Yarım o da.
Dur bakayım hadi.
Babam arkadaşlar arkaya dolanıyor.
Bir yap.
Köyü özlemişim arkadaşlar. Annemgilin ben köyünü seviyorum. Anam üzümler pek güzel olmuş anne.
Ha, Elif benim üzümler.
Elif Bey.
Üzümler sal.
Duymuyor beni. Yok mu?
Hayır nerede?
Kitlemiş. Yok ki.
Daha da vallahi verem camda cam var.
Elif Bey.
Duymamışlardır kızım duymadım.
Baksana. Arkadaşlar üzümün güzelliğine bakar mısınız? Bizim orada bu kadar olmadı üzümler. Şu üzümün güzelliğine bakar mısınız?
Sorma
Gelsin gelsin. <laughs> Arkadaşlar şöyle. Üzümler gerçekten çok güzel olmuş maşallah. Ayvalar da aynı şekilde. Babam da bu arada suyu açtı. Annemler de arabayı indirdi.
Kafam duruyor kızım kızım. Niye duruyor?
Bilmiyorum niye almadım ama bugün acele çıktık anne ondan oldu.
Baban hemen hadi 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 domatesi al, bulaşığı yıka.
Aynen. Ben yukarı çıktım.
Ondan sonra ortalığı topla, duşa gir üstüm derken acele kıyamet birini aldım birini unuttum arkadaşlar.
Aynen öyle oldu. Ben de vallahi yukarı çıktım dediğim gibi babamın çamaşırlarını hemen koydu köşeye onları ütüledim.
Tuz alabilir miyim?
Tuz mu? Tuz da fazla atmayalım kızım.
Tuz yok.
Şu şekerli tuzumu dur bakayım ben.
Tuzu hiç yok.
Kafamı dolaba vurdum.
Şekerle tuzu tuz.
Ne güzel annem tadına bakıyor tuz
Olur ya.
Ben de bunun tadına baktım az
mu şeker mi?
Tuz da tuzlu da olmasın akşama.
önce. Hiç tuzu yok anne.
Tamam yeter kızım tuzlu olmasın. Ha. Tuz kat gel tamam mı?
Tamam.
Yine bakarız.
Ekmeğinizi arasına atın.
Ha ekmeğimizi arasına atarız.
Yoğurduktan sonra biraz bakarsın şöyle tadına.
Tamam.
Tamam mı? O zaman sana şimdilik kolay gelsin.
Kızartırken yoğursun da görüşürüz tamam mı?